Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Tokiler atlıyoruz. Yanımda Sasuke var. Hoş geldin Sasuke.
Hoş buldum Naruto.
<laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi gelen, uy Sasuke çok kişi var, bak ciddi oynayalım ya.
Var mı? Bak ciddi oyna Naruto hadi.
Aynen aynen, ciddi ciddi. Uy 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 uy, bak kıyafetini giymiş lan biri.
Nereye gittin Naruto, nereye?
Tava buldum. Gel sıçtım.
Aa vallahi aynı setim, yemin ederim. Naruto.
Tamam oğlum, silah yok.
Adama bak be.
Aa silah, gel yanıma.
Dur gelemem şu an. Aha Scar buldum, tamam geliyorum.
Tamam gel. Oğlum adamda ne ping vardı be.
Kaçtı Naruto, geliyorum. Tamam.
Abi DBS ne? Ya o kadar iyi DBS ne ya?
DBS çok kötü ya. DBS çok çok kötü ya. Arkadaşlar DBS oyundan kalksın diyenler
Eskiden bak bir ara herkes bilmez bunu. Bu DBS sadece droplardan çıkıyordu. Herkes diyordu işte yok DBS çok zayıf, nasıl drop'tan çıkıyor. Oğlum adamın içinden geçiyor, içinden.
kullanmayı bilmek lazım he.
Hayır yani adam şimdi kötü de oynuyordu yani, o kadar sıktım.
Hayır Naruto bak tek tek temizleyeceğiz, tamam mı Naruto?
Tamam Sasuke. Gel şu eve dalalım.
Oyna. Ha burada burada burada.
Gel Canaz.
Naruto buradalar, 3 kişiler. Nereye daldın lan?
Lan ne?
Vallahi çok yanlış yere daldın ya. Bir sürü kili gitti.
Tamam gel.
Şuraya oyna şuraya. Oyna bak.
Bitir.
Gel burada da iki var.
Tam bir loot alayım. Ah.
Buradalar buradalar.
Tamam lootlayacağım.
Bana gel.
Tamam.
Gördün mü setimi?
Sasuke.
Onu ne Naruto?
Oğlum kitim yok. Şu an ben çok agresif oynuyorum.
Tamam. Helal ki.
Kitim yok. Kitim.
Kitim vallahi benim de yok.
Sasuke agresif ne demek biliyor musun?
Hızlı oynamak.
Aynen. Hızlı oynuyoruz. <laughs> Hızlı bitiriyor.
Tamam.
Aynen Sasuke, hızlı oynamak. Bana bir tane kit bulsan ne olur ya.
Arayayım mı Naruto?
Ara.
Yok yok.
Tamam gel. Gel burayı dalıyorum o zaman.
Canlı bas canlı.
Kitim yok.
Lan sargı yok mu?
Aa buldum tamam. Gel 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 gel. Gel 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 gel.
Geliyorum, gel gel. Bak bak.
Bak bak.
He.
<laughs> Oğlum dikey ben alıyorum hadi. Dikey yokmuş. Boşuna attık o şeyi.
Var var var.
Gel.
Bekle. Alayım mı sana Naruto?
Oğlum burada bak.
Bekle. Bir saniye.
Aa balkona çıktı.
Aşağı atladı.
Ya kardeşim
Bekle orayı. Tamam.
niye bu kadar çaba?
Ne?
He? Oğlum niye kitler alıyorsun ya? Gel buraya.
Gel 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 gel. Attım Naruto.
Sasuke, dikey de at.
Efendim Naruto. He?
Dikey at.
Kaç kill?
Kaç kill? 7 kill. Git bize bir araç bul Sasuke.
Ses var mı?
Bir de school'da adam vardı ha. İnşallah onlar ölmemiştir.
He?
Vay, belin kırılacak, yavaş tutla be.
M4. Alacaksın mı? Canlı demek yok buna.
Yok sen al Sasuke. Al al sen al.
Aldım aldım Naruto.
Tamamdır Sasuke, hadi gidelim. Arkadaşlar lütfen like atıp abone olmayı unutmayın.
Ay top sukul sukul.
Nerede?
Geliyor.
Tamam gördüm, dur dur.
Kulübede.
La beni görmediler sandım başta. Gel. Dur dur gidiyorum. Sasuke. Bak bu bomba bende senin için, tamam mı?
Efendim Naruto. Teşekkürler Naruto.
Hatta bu molotof da.
Oynadım Naruto. Helal.
Helal adamsın Sasuke.
Helal Naruto.
Oğlum bu maç benim.
Aa şöyle bir şey var.
Nerede?
Orada.
Hadi hadi araç arabayı getirsen hızlıca.
Ay. Sıkıyorlar sıkıyorlar.
Hızlı getir. Oğlum kitlerini ikisini de atmadın.
Nerede? Niye?
Ay, kitim yok.
Attım attım.
Tam hızlı getir.
Botlar da sıkıyor.
Ya bir tane gitti, en azından bir tanesini alırız.
Sıfır sıkıntı Naruto. Aa solda sıkan var.
Aa.
Sana mı sıkıyor?
Evet.
Gösterme gösterme.
Baydım. Oha ne güzel baydım lan.
Helal. Renk yapacağız aldım bunları.
O hepsi burada oğlum.
Lan vur vur.
Lan.
Vur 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 vur. Kimse kimse.
Tamam.
Ya neden zaman kaybediyoruz al.
Hayır hayır hayır. Sasuke.
Dur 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 sakin sakin.
Kitim yok, kitim.
Tamam tamam bende medkit var ha.
Var mı?
Var var.
Gel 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 gel.
Bir cam basıyorum ben.
Önce kill kardeşim, önce kill.
Ha. Canını bas canını. Sattım sana. Sattım.
Aldın mı lan? Yok, kill'i bitirmişsin, dur.
Aldım. Canını bas canını bas.
Kitim var mı? Rushlasana. Vur vur iyi gerekirse.
Tamam.
Tamam helal.
Oo her şey var. Attım Naruto. Al.
Ne?
Kit attım.
Ne biçim bir aç gözlüsün be.
<laughs> Kardeşim sen de lootla, sen de al. Kıskanma lan.
Hadi hadi aracı getir Sasuke.
Bekle bekle. Kaç ki?
Arkadaşlar 13 kilim oldu. 25 kişi var. Güzel idare eder. Şu drop'u da alalım, bak AVM hissettim. Bu arada yeni AVM ile neredeyse hiç oynamadım.
Aynen öyle.
Onu bir kullanayım Sasuke.
Arkadaşlar bu arada lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi hepinize çok çok teşekkür ediyoruz. Ha?
Hadi sağda drop vardı.
Aa, araçta adam.
Aa!
Aa!
Oğlum ne alaka lan bu?
Oha. Niye öyle?
Ne yapıyor bu? Sasuke yaklaşma.
Işınlanıyor.
Ne yapıyor bu? Ne yapıyor?
Kardeşim oyunu sil ya. Bak oyunu sil kardeşim.
Sağda drop, sağda Sasuke. O ne lan? Evde araç mı durmuş?
Aha.
Aha, buggy durmuş. Aa var adam, var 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 var. Dal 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 dal.
Tamam.
Oha adamı gördüm lan.
Nasıl yani Naruto hile misin?
Kar 98 ne ya? Ay yok mu bir AVM'miz?
Bunun arkadaşları var mı?
Tek kişi galiba.
Aa gördüm.
Hani hani?
Buggy buggy buggy. Gel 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 gel.
Hani? Ne oldu oğlum, ne oldu?
Buggy var buggy.
Nerede?
Gidiyordu gel.
Bas.
Gördün mü?
Gördüm.
Geliyor.
Aa, dal dal orayı. Lan birine dal. Bak şaşırdım.
Bunu vur bunu vur bunu vur bunu vur.
Aa! Ya bugün benim kilimi çaldı galiba.
Çalsın boş ver ya. Helal.
Kardeşim yani canımı sıkmaya ne gerek var ya. Bunlar iki kişiydi ya.
Aldın mı?
Dur.
Kaç aldın?
Bir dakika, bir tanesini aldım da. Diğeri yere yattı, yere mi yattı lan diğeri?
Aldın onu galiba.
Oha. Kayboldu. Yok vallahi yok ya, buradaydı diğeri. Tamam. Ha gördüm gördüm, yere yatmış, tamam dur.
Kiti basan sen misin? Aha.
Cam basayım. Aynen aynen yanıyorum kardeşim, yanıyorum.
Aha.
Ya keşke diğeri kilimi çalmasaydı da ya, ne güzel olurdu.
Sıkı gerek var be.
Yo yo yo.
Ne yapmıştı şimdi bekle.
Aha öldüm.
Burada.
Yat kardeşim.
4x'te mi vurdun?
Scope açmadım ama 4x gibi vurdum Sasuke.
Yeah. Ben karışmam sen ol.
Ne ya, gel 6x at bana bir. Çaktırmadan aldım bak, görmedim sanma.
Nerede? Sen 4x'te bir tane vur Naruto.
Atar mısın Sasuke?
Adam ol gel.
At. Hadi araca.
Vardı vardı.
Aa sağda araç, sağda araç.
Nerede? Tamam gördüm.
Skula gidiyordu. Oha en az 3. Oğlum onlar bizi araçlar bu arada Sasuke.
Tamam.
En az 3, bak dikkatli ol.
Tamamdır Naruto.
Önümüzde. İçeri girmiş lan manyaklar.
Bekle. Aha.
İçerideler.
Geliyorlar, hayır gitme gitme gitme.
Oğlum gittim bile. Vur bunu, vur. Vur. <laughs> Helal lan sana, koş koş koş. Koş.
Niye gidiyorsun Naruto, ne gerek var?
Oğlum. Lan ne bileyim adamların geleceğini, 4 kişi geleceklerini. Bak Araplar Arap. Her şey beklenirmiş.
Arabic bella.
<laughs>
Hey.
Oğlum ama güzel aldık bu arada Sasuke.
Kardeşim siz nesiniz ya?
Best duo Sasuke.
Ben aldım Naruto.
Ne sen aldın oğlum, ben 2 tane aldım en az. Sen?
Ben biliyordum bayılacağını, yemin ederim.
E tamam zaten. Oğlum mal mısın? Ben niye seni alıyorum yanıma?
Ne?
He? Konuşmak için mi?
Aha. Adam.
Bottur bot.
Vurdum Naruto. Vurdum kendini.
Nerede?
Kurtar kendini.
Tamam.
Tamam.
Ya arkadaşlar kaç videodur AVM çıkardık diye yemin ederim AVM gelmiyor ya. Bulamıyoruz abi.
Naruto bence AVM'yi kullanma Naruto.
Ney? Bu hayır, hayır, ben bu maçtan sonra AVM deseni çıkaracağım abi.
AVM'yi kullanma.
Sinirlendim bak.
Lan desen çıktı diye AVM desen AVM çıkmıyor. Bot var.
Bot yeter, gelme be güzelim. Aa canı birmiş.
Ben vurdum Naruto.
Gelme be güzelim.
Özel taktiklerimle canını azalttım Naruto.
Uy, videonun başlığı Sasuke'nin özel taktiğini kullandık. Bir alırsam inşallah buradan AVM çıkar. Bak yemin ederim 5. drop falan ya.
Kardeşim. Bir aha.
Yo, ben burada duracağım, AVM'yi almak istiyorum. Ya oyun ağızda ya. Ya yeter ya.
Aa burada. Naruto çalışıyorlar.
Kafa atayım mı kafa? Kafa atacağım.
Tamam. Bekle, at at at. Zaten birileri baygın.
Allah kahretsin, hepsi burada bu arada.
Bomba bomba.
Tamam.
Vallahi bomba bence.
Oğlum. Lan ben kill bir sürü aldım da.
Aa burada burada.
Nerede?
Burada. Aa.
Aa hepsi öldü.
Helal. He?
Ay, hepsi öldü de bir kişi daha var.
Ay şuna.
Lan hepsi burada hepsi. Lan ne oluyor? Aa zıplıyor lan.
Bot şey bu zıplıyor. Bu vallahi şanslı Naruto bu arada.
<laughs> Efendim abi efendim. Lan sakinleş lan. Dur dur sesin gelmiyor, yavaş konuş. Yavaş konuş, sesin anlaşılmıyor.
Lan!
Baba YouTuber.
Aa babası da söylüyor.
Bak, yemin et.
<laughs> Vallahi.
<laughs> Oğlum.
Aha!
Oğlum babası dövdü onu. <laughs> Lan babası dövüyor galiba.
Dövüyor mu?
Ne bileyim.
Hayır dövmüyor.
Aa.
Babasına söylüyor sadece.
Hayır. Bağırdı ya. Babası geldi çıktı galiba.
Hayır. Lan alo.
Bak.
Mikini aç mikini. Vurma vurma. Lan. Alo. <laughs>
<laughs> Oğlum ne oluyor lan?
İsminiz ne?
Dur ya ekleyeceğim yemin ederim ben bunu.
Ben bunu bırakmayacağım bu arada eklemeden.
Ne? Yo vallahi.
Bunu bırakma bu arada.
Yok yok babası geldi galiba aynen. Çocuk beklemiş o kadar.
Ekle onu. Kabul etmezse hem başka zamanda tamam mı?
Tamam. İsmi Egehan Gir. Egehan.
Zaten videodan bulacağız Naruto.
Yo ben şimdi hemen bulacağım Sasuke. Direkt ekleyeceğim.
Şimdi bekleyeceğim.
Çocuk o kadar aynen beklemiş. Oğlum 4 adamın arasında beklemiş ya.
Vallahi helal olsun bak.
Egehan Gelere. Tamam.
Hemen Naruto.
Ne?
İstek at kendine. Ama niye sesi gitti birden ya? Çocuk çok sevindi vallahi.
Oğlum işte bağırdı ya. Babası kızdı galiba. Aynen buldum. Dur. Bizde ne popülerlikler var atalım. Bunu da at.
Atayım mı lan bir tane araç atayım mı Naruto?
Kardeşim buradan izliyorsan sana çok teşekkür ederim.
Atayım mı bir tane araç Naruto?
Uca var mı? 5 uca. Sende var mı uca?
Aa yokmuş lan.
Bende 5 uca var. Sasuke 5 ucayı ne atılıyor? Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Videonun sonunda hem tatlı hem tatsız bir şey oldu. Değil mi Sasuke?
Atayım mı araç Naruto?
Var mı ucen?
Var.
Tamam at oğlum at.
<laughs> Dur ismini gir hemen.
Tamam şimdi Sasuke videoyu bitireyim atarsın direkt.
Tamam tamam.
Arkadaşlar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.
Çocuk çok mutlu oldu bizle karşılaştığı için.
Aynen.
Ona bir tane araç hediye edelim. Daha çok mutlu olsun.
Aynen.
Ekler bizi konuşuruz onunla.
Aynen arkadaşlar.
Ya zaten gördünüz arkadaşlar.
Oğlum bir sus.
Tamam.
Ne anlatıyor? <laughs> Bir sus ya. Video sonu yapalım, bir sus.
Kardeşim. <laughs>
Arkadaşlar görüşmek üzere arkadaşlar. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay arkadaşlar.